Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. on numara çekiliş heyecanını canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte yaşayacağız. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişi heyecanında makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunmaktadır. Ekranlarınızda görüyorsunuz. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz tarafından toplar tartılmakta ve yine çekiliş heyetimiz tarafından makinelerimizde kontrol edilmektedir. Çekiliş heyetimiz on numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Kendilerini hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numarada büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Bütün çekilişlerimizi canlı yayında ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı makinemiz sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve tüm adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Ayrıca makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Büyük ikramiye için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde, yirmi iki şanslı numaradan hiç bilemediğinizde de on numarada ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet, saatler yirmi sıfır ikiyi gösteriyor. Büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşalım. iki yüz kırk beş bin beş yüz altmış bir T L efendim. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiye. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlasın. seksen top kürenin içerisinde yerini aldı. Makinemiz ilk şanslı numarayı belirlemek için sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Toplarını karıştırmaya başladı. Canlı yayında şans merkezimizdeyiz. Saatler yirmi sıfır üç. on numara çekiliş heyecanı başladı.
Ve ilk şanslı numara on numara çekiliş heyecanında altmış dört. Hemen ikinci şanslı numarayı belirlemek için makinemiz toplarını yeniden karıştırdı. kırk, elli beş. Makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oldu. altı, yirmi altı. Sırada altıncı şanslı numara var. yirmi beş, otuz yedi, dört. on numara çekilişi canlı yayında şans merkezimizde büyük bir heyecanla başladı. Makinemiz şanslı numaraları belirlemeye devam ediyor. yirmi ve on numara heyecanında onuncu şanslı numarada sıra. otuz bir, onuncu şanslı numara otuz bir oldu. Büyük ikramiye için on bilmeniz gerekiyor. on birinci şanslı numarayı da şimdi öğreneceğiz. yetmiş dört, dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde, hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. on ikinci şanslı numara on altı. Evet, şeffaf bir şekilde el değmeden ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemiz şanslı numaraları sizler için belirlemeye devam ediyor. yetmiş üç. Saatler yirmi sıfır altı oldu. otuz beş. on numarada büyük ikramiye iki yüz kırk beş bin beş yüz altmış bir T L.
yirmi sekiz. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. Çekilişin tüm ayrıntıları ekranlarınıza yansıyor. on yedi, yedi ve on numara heyecanında son beş şanslı numara. on bir, kırk üç ve on numara heyecanında son üç şanslı numara. otuz üç, elli ve on numara heyecanında son şanslı numara. yirmi ikinci şanslı numarayı da şimdi canlı yayında makinemiz sizler için belirleyecek. yetmiş beş. Evet, canlı yayında şans merkezimizde makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numarayı belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim. dört, altı, yedi, on bir, on altı, on yedi, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi, kırk, kırk üç, elli, elli beş, altmış dört, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Evet, on numara çekiliş heyecanında makinemiz tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numara bu akşam canlı yayında şans merkezimizde bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye iki yüz kırk beş bin beş yüz altmış bir T L. Şu anda çekiliş heyetimizde evrakları ve tutanakları imzalamakta. Kendileri çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanını canlı yayında sizlerle birlikte yaşadık efendim. Sizlere veda etmiyorum. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı şans merkezimizde canlı yayında sizlerle birlikte olacak. Sizlere yine ben eşlik ediyor olacağım. O dakikalara kadar kendinize iyi bakınız. Şimdilik hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.